Ellerinizi sık sık sabun ve su ile en az 20 saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Hiçbir kişisel eşyanızı ortak kullanmayın. Bol su tüketin, dengeli beslenin ve uyku düzeninize dikkat edin.
Hello, jeśli ktoś jest przeziębiony i ma grypę, to trzyma dystans 3-4 metrów. Nie dotykaj swoich oczu, nosa ani ust rękoma.
თუ გაქვთ მაღალი ტემპერატურა, თუ გახოლებთ ან სუნთქვა გიჭირთ, მიმართეთ უახლოეს ჰოსპიტალს. დავახმაროთ ერთმანეთს.
Öksürme ve hapşurma arasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğin iç kısmını kullanın. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarı çıkmayın.
Olá! Se você tem planos para viajar, cancele. Se você acabou de voltar para casa de uma viagem no exterior, fique em 2 semanas em sua casa. Muito obrigado.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin.